Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekmeye devam ediyoruz. Üçüncü videomuz. Birinci video salı günü pazartesi günü gelmesi lazım. İkinci videoda salı gelir. Bu videoda çarşamba gelir. Ve böyle gideceğiz arkadaşlar. Hele şu haritamız bir açılsın, size ne oynadığımızı göstereceğiz. Bugün kardeşim de yanımda. Hani önceki videoda çok ses çıkarıyorsun diyordum ya. Neyse seslen bakayım kardeşim. Seslensene.
Tamam.
Bak söyledi bir şey.
Bir şey söyledi. Bir şey söyledim arkadaşlar çünkü böyle oldu. Şöyle oldu.
Benim yerime resmen o konuşuyor ya.
O yüzden evet oldu yani.
Aha, oldu oldu.
O yüzden
Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Bugün hazine avı oyunundayız.
Hazineyi bulacağız.
Eğlenceli bir oyun.
Hazine bulacağız bugün. Çünkü hazineler çok iyidir. Bu çantayı çok sevmiyoruz abi.
Evet Esila. Çantayı çok hiç çekmiyor musun Esila? Canım kardeş.
O yüzden bizim olduğumuz çok iyidir. Arkadaşlar çünkü oldu işte. Arkadaşlar çünkü oldu.
Of abi ya. Çok zor bu kazmayla kazmak. Hadi. Hoppala. Tamam. Of. O değil lan. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmek istiyorsanız benim ve kardeşimin hatırına biraz like atıp abone olun ve yorum yazmayı unutmayın. Lan yürünmüyor. Neyse biraz daha aşağı inelim. Evet burayı da yaptık. Şimdi set diyeceğiz. Ne kadar fazla kazandırdı? 50 ya. Bu kadar da az mı? Çok mu?
Evet çok iyi oldu çünkü hazine işte hazineyi bulduk. Şimdi hazineyi almamız lazım.
Kardeşim ne güzel konuşuyor.
Evet işte çünkü evde değiliz biz.
Biz evdeyiz. Esila koronavirüs için olduğu için evdeyiz. Kardeşim
Evdeyiz çünkü evdeyiz. O yüzden
dur bekle. Esila dur.
evde bekliyorlar.
İşte kasma olma.
100'müş. Onu birazdan alırız arkadaşlar. Bir tanesi 50 getiriyorsa.
Evet. Evet doğru ya. Evet doğru doğru.
Kardeşimin sesi de bir ses çıkar dedim. O kadar da değil ya.
Evet doğru bildin.
Çok fena oyun kasıyor.
Evet doğru bildiniz. O yüzden böyle oldu.
Oldu. Hop hop hop. Evet, bayağı gelişmeye çalışacağım ben bu oyunda.
Çünkü biz oldu işte bu olundu.
Esra da bayağı konuşuyor.
Çok. Evet doğru yani.
Oh, ya kırsana.
Bizim elbisemiz var. O yüzden elbiseler daha iyidir.
Evet. Kazmamızı, her şeyimizi güçlendireceğiz.
Elbiseler daha iyidir.
Kumlarda takılıyoruz şimdi ama anam. Yani bir şey oldu. Tamam, 100 lira oldu. Şimdi gidip o kazmayı almamız lazım.
İki tane para aldık. O yüzden iki tane büyük alırız.
Yoksa biteceğiz biz. Yani o kadar yavaş kazıyor ki.
Evet doğru bildiniz. Çünkü şu hazineyi bulmamız lazım.
Hazineyi mi bulacağız Esila?
Ne yapacağız?
Ne bileyim.
Gerçek hazineyi mi bulacağız? Gerçek. Gerçek hazineyi mi bulacağız?
Dükkan. Buradan da diyebiliyormuşuz.
Gerçek hazineyi mi bulacağız?
Buna gidiyoruz. Buna gidip evet diyoruz. Oh be. Nerede? Bu mu? Heh. En azından daha iyi kazacağız abi. 5'ti. Kazıyordu. Oh be. Belki şey bile buluruz yani. Hazine bile buluruz. Evet. Eğlendiğinizi düşünüyorum. Aslında ben bunu böyle videoları çekerken bayağı eğleniyorum.
Evet doğru bildiniz. Çünkü evet.
Ya abi çanta da alacağım abi. Çanta ne kadar? 150 abi, bu ne? Bu da mı? Gidip ben biraz hazine bulmak istiyorum. Belki bulabilirim.
Evet doğru Evet
Hazine, anam nereye geldim? Buralarda küçük hazineler oluyor. Olabiliyor.
Evet olabiliyor yani. Evet kaçacağız çünkü.
O taşları hele biz bir yılda kazamayız. Wow. Ne kazmışlar?
Çünkü evet doğru ya. Ben şöyle mor ya.
Sat sat he. Ben burada bir şey bulmaya çalışıyorum. Anam hayır. To nereye geldim? Of, burada hala mı yok? Ben burada illa bir tane vardır diye.
Aa hazine. Aa, varmış. Sandık 1. 168 altın. Oha. Abi o kadar güzel iyi mi? Bir tanesinden o kadarsa bayağı sürer ya. Hop şunu da kıralım. Kıralım diyorum, kazalım. He he sat. Şimdi güzel bir çanta alalım. Bunu almış mıyım? Yok. Bu ne kadar? 378. Bekleyip bunu mu alsam? Bence bekleyip bunu alalım. Bazen yürüyemiyorum. Aha, nereye çıkıyor bu? Çok yakın ekran. Adamdaki kazmaya bakıyor. Allah Allah. Of, şuna bak. Bu adamdaki kazmaya bakılırsa bunu hemen, hemen bitirir. Bana bakın, bir de buna bakın ya.
Gece oldu. Bugün gece oldu. O yüzden çanta bulmamız lazım.
Ya abi yine mi alamıyorum? Azıcık para lazım, azıcık.
O yüzden böyle kasmamız yani.
Hop hop hop. Beşlik yapan bir kazmaya lazım bize.
5 15. Tamam işte.
Kazmamızı güçlendirdikten sonra bayağı çantamızı da güçlendirmem lazım. Yani işimiz bayağı var.
Evet, doğrular. O yüzden böyle bir ev. O yüzden doğru. Doğru biliyorsunuz.
Mesela bu ne kadar? 250'ymiş. Ne, 3 mü? 4 mü? Oha ya, 2005 tane artı 5'i. 2 saniye bir tane basıyor. Evet baktım. Şimdi çantalara bakayım. Bunu alacağım. Evet. Tamam, 40 biraz fazla mı? Bunu yaptıktan sonra da bana biraz para... <gasps> Abi nereye geldim? Oha 50 50 olmaz, 50 olmaz. Daha ben başları zor yapıyorum. 50 olmaz. Bakayım. Oha taş, her yerimiz taş. Bu ne yapıyor? Hı.
Abi gel gel beraber yapak gel. Gel abi gel gel. Abi lütfen. Bunu açsak var ya öyle bir para gelir ki. Hop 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 hop. Çok fena para gelir. Aman. Gel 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 abi gel gel. Bak burada bir şey var. Sanki yakın çekimde oynuyorum. Lan lan lan. Acaba aşağılarda birinci seviye sandıklar var mıdır o küçüklerden? O küçükler böyle bana biraz birlik sadece. Çok mu aşağı indim? Oha 146 ne lan? Abi ben burada takılı kaldım. Sat diyeceğim. Heh, tamam 70 altınımızı aldık şimdi. 150, 250 mi yapsak? Oğlum her yeri kazmışlar, bu ne ya? Kazılacak bir yer bırakmamışlar. Daha iyi bir kazmam olsaydı keşke. Neyse kovaya razı. Buna razıyım kovaya. Kova değil de buna razıyım.
Mezar çiçek var, çocuklar var, her şey var.
Hop, bunu da yapalım. Abi resmen sandık yok yok yani bu.
Çok kötüdür, çok iyidir. Ama yani çok iyi. Ama babası da çok iyi.
İşte beni öper misin?
Çok iyi.
Ben seni çok seviyorum da.
Öpemem çünkü. Evet, zor
Ama videodayız.
Ama video çünkü video çünkü.
Öyle mi?
Saçlara bakın çok iyi.
Çok iyi, çok iyi kesin.
Buna bakın burun burun burun. Buna bakın burun burun.
Buradan gideceğim, buradan. Buradan daha çok çıkma ihtimali var.
Buradan çıkmak için burun lazım. Burun bulmamız lazım.
Geliyorum. Anam.
Yeni burun hastayım.
İhtimali daha çok dedim. Sandık çıktı ama o kadar da az. İki el. O kadar çok değil parası. Abi ya. Oo, bayağı bir işimiz var. Biri ölüyor. Hayır. Dur bunları kesersem bile para geliyordu. Heh, iki. Sat. Oh mis gibi. 200. 200 abi az değil.
Gece oldu abi.
Şimdi dükkan.
Eve gitmem lazım.
Yok ya. 721. Bunu alayım Ya. Abi 2500 ne ya? Aldım gitti. Yok artık. Ben daha önce de bu oyunu oynuyordum. Bunu almıştım. Ama tabi telefon başka telefon olduğu için. İlk bununla başladım. Çok şey yaradı. Hatta yok buydu. Sonra bunu almadım. Bunu aldım mı hatırlamıyorum. Bunu aldım. Sonra da geçip gitti. Bayağı geçtim. Neyse hadi biraz daha kazalım. Kazma zamanı. Hop aldık küreği. Geçtik peki. Anam nereye geldim ben? Ya abi 50'lik sen şaka mı yapıyorsun? Kırılır aslında.
Kırılacak birazdan. Hı? Çok heyecanlıyız.
Evet arkadaşlar.
Hazineleri toplamanız. Çünkü evet doğru bildiniz.
Abi ya. Al işte direkt şey çıktı. Dur. Buradan şey çıkacak mı arkasında? Lütfen çıksın. Ya abi. Neyse şey sel değil. Şimdi de daha iyi bir çanta lazım. Bu nasıl bir şey ya? Ne, kaç TL? 13. Sen bana şaka yapma. Tamam. Şeyi var. 900'e var. 140'mış. Arkadaşlar biraz daha oynayıp karakterimi değiştirebilirim bir dahaki videoya. İsterseniz. Çünkü videoda da aynısını demiştim ama. Bayağı bir video çekeceğiz biz.
Böyle oldu. İşte kulaklara bakın.
Kulaklara niye baksınlar Esile, bırak beni.
Saçlara bakın saçlar.
Anam.
Saçlara bakın saç.
Gitti.
Hadi hadi. Hadi hadi.
O anam dur, orada sandık mı vardı?
Hadi.
Ha yok mu?
Bakın hadi.
Anam bu ne lan, her yerden sandık çıkmaya başladı.
Bakın hadi. Bakın hediye gibi bakın.
Sen ne diyorsun? 3 yanımdan, 4 yanımdan da, 5 yanımdan da şey. Anam bir hazine daha.
Evet, kazmaya devam ediyoruz.
Yeter.
Etrafımızda hiç yok. Ha.
Estağfurullah. Peki.
Evet, satalım.
Yürüyoruz.
Bayağı bir paramız da oldu. Daha iyi bir çanta mı alsam?
Ya bu Esra, Yusuf YouTube kanalı mı açtın sen kendine?
He.
Ağzını bir silsene oğlum ya. Ne bu ağzında silmeden gelmiş.
Ya, videodayım.
Bak.
Evet, annemin sesiydi.
Esra ne ama bak benim dediklerim.
Ağzımı sildim anne ya. Ya ne alakası var anne ya? Videodayım. Bırakmadılar ki bir video çekeceğim. Ağzımda çilim değil. Daha az önce bir yemek yedim. Ardından video çektim. Yok, öncesinden dışarıdan geldim. Çocukların dışarı çıkma yasağı olsa da ben dışarı çıkıyorum. Ama bu aralar çıkabilirim. Ha, eve geldim, banyo, duş bile yaptım. Hı. Neyse aç. Koronavirüs belası ya. Ya. Ha dur. Daha iyi bir. Paraya burası şey yaptılar. Kardeşim gitti annemin yanına. Evet, bir dahaki videoyu ne istersiniz? Başka bir şey mi yoksa Roblox mu? Yorumlara yazın. Lütfen. Yorumlarınızı illa okuyorum. Çok zaten fazla bir yorumum da yok. Şu anda abone sayısı çok az. Hatta bir bile değildir. Bilmiyorum. 1, 5 falandır yani. Evet, yine sat dedi ya. Ne kadar verdi? 1000. Dur. Daha iyi bir çanta için ne gerek? Mesela oha. 3000. Ya ben bu 140'lığı alıyorum. Çünkü bana rahat yok burada. Hı, bu ne kadar? 2100. Abi sen şaka yapıyorsun. Neyse, yeni çantamızı da aldıktan sonra.
Hanna YouTube'un ha neredeydi?
Aa, anne bir dur ya.
Takipçilerin var mı?
Ya baba, anne bir dur. Of. Neyse, aşağı iniyoruz. Ay aşağıya. Bu ne ya? Herkes bana aynı soruyu soruyor.
Evet, doğrudur.
Dışarı çıkalım mı Esra ya?
Evet.
Bak dedim size, bizim aile dışarıyı çok sever.
Evet.
Hop bakayım, hala sandık yok.
Dur bakacağız. Bakalım.
Biraz daha arayalım hadi. Yapabiliriz hadi.
Kim var kim yok.
Hadi yapabiliriz.
Babana söyleyelim mi? Dışarı çıkalım mı?
Bir şeyler daha bulabiliriz.
Ama ben söylemiyorum.
Böyle güzel 50'lik 60'lık bir sandık çıkarsa çok iyi olur.
12'de gece mi olacak oğlum?
Tam bu oyun.
Yanımdaki de birini bir dahaki videoya illa karakterimi değiştir. Aa, ben kıracağım, ben kıracağım. İşte ben mi? Ya adam aldı parayı.
At olsun.
At mı alak, kedi mi alak, köpek mi alak?
Bana ne ya? Hile ya.
Bilmiyorum ki biz ne alalım.
3 tanesini alacağım.
Ne alalım?
Bir sürü
Anam hayır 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 hayır.
Çok seviyorum.
Ben aldım.
Evet. Anne sonra da ben de koyacağım.
Evet arkadaşlar.
Yerine koyacağım. Geleceğim.
Aha, hayır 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 hayır. Yenilenme yenilenme yenilenme. Dur şunu alayım öyle yenilen, tamam mı? Ya yenilendi ya. Abi bir dursaydın onu alsaydım, tam da çıkacak zamanı buldu. Ne oldu? Buraya yapamıyor muyuz? Kazı alanı yükleniyor. Ana dur dur. Oha. Dur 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 dur. Bunlarda para kasılıyor. Ben önceki oynayışımda bu yoktu. Ya. <gasps> Olamaz olamaz. Hayır hayır hayır, onu ben alayım. Başka var mı? <gasps> Hala varmış. Neyse bir sürü param oldu ya lan. Neyse öyle kazalım hadi. Hadi kazarız hadi. Adamdaki şeye bak. <gasps> Ya adam aldı. Hayır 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 hayır. Sandık varmış. Ya sen ya bu ne ya, yavaş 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 dur. Yavaş dur dur dur. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu, ne yapıyor? <gasps> Ya bu nereye gidiyor ya? Hop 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 hop. Anam. Hayır hayır dur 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 ya, dur ya. Abi dur ya. Dur be ya. Abi adam durmak ne bilmiyor ya. Hop.
Arkadaşlar. Bir gün
Evet kardeşim geri dön. <gasps> Abi sen bana şaka mı? Hayır dur dur, hayır dur. Ya abi senin gibi. Bakayım ya, bakayım ya. Kim ya bu? Şuna bak. Her şeyi çaldı. Bütün bir sürü sandık geçti. Hepsini de çaldı ya. Hayır hayır hayır. Dur, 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 dur. Ah, adam sandığa tek attı. Ah, sandık bana gelsin. Ya, hayır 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 dur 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 ya, bir dur ya, bir istemiyorum lan ben seni. Lan yavaş. İstemiyorum, anlamıyorum. Ya bak.
Bugün anneme yardım ediyorum.
Bak adam. 20 dakika video çektim, yeter artık. Herkes bak. Hayır hayır hayır, bari onu alayım, dur dur. Ya bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya. Senin gibi çocuk böyle olmaz ama ya. Böyle bir şey olmaz. Aa. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. İki sandık birden, böyle bir şey olamaz. Hayır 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 hayır. Olamaz. Abi sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Nereye? En aşağı mı ineceksin? İn o zaman, in. Hadi hadi. Allah. Ya yavaş, hayır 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 hayır. Aldım. Alamamışım. Ya ne yapıyorsun ya? İstemiyorum, anlamıyor musun? Dur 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 dur.
Paşa. Kaç saat oldu oğlum? Sen geldim bir şey yapacağım diye buraya bakacağım diye anasını ağlattın ya.
Allah. Evet. Yeniden geldim. Ya abi bu adamdan ben gına geldi ya. Saat 615. Dükkan. Araçlar. Geç geç. Bunu geçme. Hele hiç geç. 2100 al git.
Abimin kardeşime gidiyorum bugün. İşte babam burada. İşte babam burada. Evet. Babamız cama bakıyor. Ha, babamız cama bakıyor. Ha hadi ya çıkarayım.
Bir tane alsam şundan.
Şimdi bir tane alalım. Göstereyim.
Ne çıkıyor? Ne bu? Bulutlar. Anlamadım ben. İki kutumu açtım. Ne oldu şimdi? Yok, kötü oldu böyle.
Tamam. Aa, bak daha güzel. Neyse arkadaşlar, bugün işimizler bu kadar yeter. Bugünlük bu kadar yeter. Bence burada bırakmamız lazım. Yani kaç dakika geçti. Ya bak şurada sandık var. Kesin aşağı inerken o bıraktı. Aa, selamünaleyküm. Sen de az önceki gibi değilsin değil mi bak. Şöyle kaz. Ya onun kazdığı tarafa doğru ise bir sürü sandık çıkmıştı orada, dur. Aa, bu ne? Abi sen bana şaka yapıyorsun. Oo, bunu geç, bunu geç. Bunu hayatta yapamam. Bunu %100 yapamam. Bunlara da vurabilen vardır kesin bu oyunda ama ben bilmiyorumdur. Kutuların yakınında daha güzel kutular değil de daha kötü kutular olur. Ben de onları arayacağım. Acaba yeter mi? Ya, acaba başka oyunlar çekip adı üstünde kanalımızın adı farklı şeyler. Yok lan. Aa dur, farklı oyunlar mı yapsam?
Paşa senin televizyonunda.
Tamam.